Telefon attığımızda İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri Özbey var. Sayın Özbey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Sayın Özbey, sosyal medyada bir kampanya yürütülüyor bu ara, e, şu sıralarda. İşçi Partisi'nin e, adaylarını C H P lehine çektiği e, iddialar arasında bu tarzda iddialar var. E, parti adaylarını çekiyor mu? E, açıklamanız ne olacak bu konudaki?
Efendim, İşçi Partisi Türkiye'mizin her yerinde Aslanlı Yol'un adaylarıyla seçime katılıyor. Hiçbir yerde, hiçbir yerde İşçi Partisi hiçbir partinin lehine çekilmiyor. İşçi Partisi Atatürk devriminin kalesi. İşçi Partisi'nin bu seçimlerde adaylıktan çekilmesi Atatürk devriminden vazgeçmesidir. İşçi Partisi Atatürk devriminin kalesi. O nedenle bizim şu aşamada adaylıktan çekilmemiz demek İşçi Partisi'nin Atatürk devriminden vazgeçmesi, Kemalist devrim mücadelesinden vazgeçmesidir. Buna, e, bu iddialara kargalar bile güler. O nedenle bu özellikle Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yayılmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin aczini, korkusunu ve telaşını göstermektedir. Neden? Atatürk'ü yasaklamışlardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Atatürk yasaktır. Atatürkçü aday adayları biçilmiştir. Atatürk düşmanları Cumhuriyet Halk Partisi'nde aday yapılmıştır. Atatürk'le birleşen milletimiz İşçi Partisi'nde büyük bir güçle birleşmektedir, buluşmaktadır. Bunu biz her yerde, ben şu anda İzmir'deyim, Samandağ'da, Hatay'da, Ankara'da, Türkiye'nin İstanbul'da akın akın yurttaşlarımız İşçi Partisi'nde toplanmaktadır ve İşçi Partisi'nde oylarını birleştirmektedirler. Atatürk'te birleşenler İşçi Partisi'nde toplanmaktadır. Atatürk'ü yasaklayan, Atatürk'te birleşmek yerine cemaatle Amerikan Büyükelçisi Ricardo Yonen'in sofralarında hükümet arayarak Amerika ile birleşen Kemal Kılıçdaroğlu ekibi bu büyük suçlarının, bu büyük suçtur. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Atatürk'ü yasaklamak büyük suçtur. Bu büyük suçlarının korku ve telaşıyla İşçi Partisi'nin adaylarının çekildiği ve destekleyeceğini söylemektedir.
Evet. Evet Sayın Özbey.
Ancak bu yalandır, yalandır, yalandır.
Evet.
Ben buradan Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine bu yalanları yayanları şiddetle kınıyorum. Yeter, milletin oylarını bölmeyin.
Sayın Özbey.
Ben buradan Cumhuriyet Halk Partisi adaylarına, bütün Cumhuriyet Halk Partisi adaylarına diyorum ki gelin Atatürk'te birleşenlerin oylarını bölmeyin, adaylıktan çekilin ve Atatürk devriminin kalesi İşçi Partisi'nin adaylarını destekleyin.
Evet.
Benim onlara çağrım budur. O nedenle e, bu iddia İşçi Partisi'nin Atatürk devriminden, yani tarihsel görevinden, yani kendinden vazgeçmesidir. Kesinlikle söz konusu değildir. Bakın ben bugün İzmir'deyim. Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Tugay Hüseyin Tugay Şen, Foça Belediye Başkanımız e, Sayın Yavuz Efe, e, Bornova Belediye Başkanımız, Balçova Belediye Başkanımız, Karşıyaka Belediye, gümbür gümbür bütün mahallelerde yurttaşlarımızın büyük teveccühünü alarak çalışmaya devam ediyorlar. Bunu zaten iki gün sonra göreceğiz. Ben buradan bu Fethullah Gülenlerle, bakın Fethullah Gülen'in e, açıklamasını bütün Türkiye dinledi değil mi? Sözcü gazetesi manşetinden verdi. Fethullah Gülen Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarını destekliyor. Fethullah Gülen destekliyor. Ve Fethullah Gülen'le ortaklık kuranlar, yani Amerika'yla, yani Riccardone'nin sofrasında ortaklıklar planlayanlar İşçi Partisi adaylarının çekildiği yalanını söylüyor. Ben buradan bütün yurttaşlarımıza ses. İşçi Partisi görev başında.
Evet.
İşçi Partisi büyük başarılar elde edecektir ve önümüzdeki bir azami iki yıl içinde İşçi Partisi'nin merkezinde bulunduğu bir milli hükümet, Atatürk'ün hükümeti kurulacaktır. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu yalanları, diğer partilerin diğer yalanları engelleyemeyecektir. Bunu buradan sizin aracılığınızla bütün milletimize sesleniyorum.
Evet.
Bütün milletimize diyorum ki otuz bir Mart ve sonrası Türkiye'mizi bölmek istiyorlar. Bölgesel özerklik inşasına başlıyor P K K. Büyük bir derin ekonomik kriz önümüzde. Bu Türkiye'mizin bölünmesi ve derin ekonomik krizi engelleyecek programa, siyasete, çözümlere sahip tek partidir.
Sayın Özbey, bir şey daha sormak istiyorum Sayın Özbey. Evet.
Ve hepimiz birlikte göreceğiz ki otuz bir Mart'tan sonra Türkiye'nin bölünmesi ve derin ekonomik krizin karşısında C H P'si de M H P'si de A K P'si de çil yavrusu gibi dağılacaklardır. Ve ortada bir tek İşçi Partisi kalacaktır. Türkiye'yi savunan, Cumhuriyetimizi, milletimizi savunan, milletimizin birliğini savunan, vatanımızın bütünlüğünü savunan. O nedenle ben bu yalanları zavallıca korku ve telaşı yalanıdır. Atatürk korkusudur. Bu yalanın tek sebebi Atatürk korkusudur.
Evet. Sayın Özbey, bir şey daha soracağım. Ee, iddianın kaynağı C H P'dir. Çünkü korkuyorlar e, dediğiniz İşçi Partisi'nden. Peki neden bu kadar kısa bir süre kala e, seçime böyle bir iddia ortaya atıldı sizce?
E, efendim zavallıca, telaş, korku. Bakın burada İzmir'de C H P'nin kalesiydi değil mi İzmir? Hayır, Atatürk devriminin kalesi. Atatürk devriminin kalesi, çağdaş güzel İzmir. Ee, İstanbul. İstanbul'da siz Sarıgül'ü aday gösterdiniz. Cemaatin, rantçıların adayını gösterdiniz. Ve Sarıgül kaybetti. Kaybetti. Levent Kırca, Atatürkçü, Mustafa Kemal'in askeri Levent Kırca, namus ve ahlak timsali Levent Kırca.
Ve milletimiz Levent Kırca diyor İstanbul'da. Ve büyük bir suç işlemiş oldular. Bizim iki yıldır, yıllardır gelin Atatürk'le birleşelim, milli güç birliği yapalım ve Atatürk'ün hükümetini kuralım, kuralım çağrımızı reddeden Kılıçdaroğulları, C H P tabanına, C H P'li o vatansever Atatürk yurttaşları nasıl hesap verecekler? Bunun korku ve telaşı içindeler. O itibarla tabii ki bunlar ayak oyunlarıdır. Amerika'nın, C I A'nın ayak oyunlarıdır. Ne yazık ki bu seviyeye düştüler. Ne yazık ki bu seviye, Türkiye'mizi bu seviyeye düşürdüler. Siyaseti de onların siyasetidir bu. Mafya taktikleridir. Bakın mafyokrasi taktikleridir. Tayyip Erdoğan taktikleridir. Tayyip Erdoğan'dan çok iyi öğreniyorlar demek ki bunu. Atatürk'ten öğrenmek yerine Tayyip Erdoğan'dan, Abdullah Gül'den, Fethullah Gül'den feyz alıyor Kemal Kılıçdaroğulları. Ben buradan uyarıyorum. Dönün bu yoldan. Büyük bir yanlış içindesiniz. Ama korkunun ecele faydası yok. Çünkü ne Abdullah Gül, ne Tayyip Erdoğan, ne Fethullah Gülen, ne Kemal Kılıçdaroğlu, ne Devlet Bahçeli Türkiye'nin geleceğinde hiçbir sözleri yoktur ve bunlar hiçbir şekilde Türkiye'nin geleceğinde Türkiye'mizi yönetecek insanlar değildir. Türkiye'mizi Atatürk devrimcileri yönetecek. Türkiye'mizi İşçi Partisi yönetecek ama önce pazar günü seçimle ortaya çıkacak belediyelerimizden başlayarak İşçi Partisi Türkiye'yi yönetecek ve milli hükümeti kurarak Türkiye'yi yönetecek. Ben bütün yurttaşlarımızı gönül rahatlığıyla otuz bir Mart ve sonrasını Türkiye'mizin bölünmesini, derin ekonomik krizi düşünerek oylarını Atatürk'le birleştirmeye çağırıyorum. Gelin Atatürk'le birleşelim, Atatürk'ümüzün milli hükümetini kuralım diyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, bu iddialara cevap verdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum. Güzel günler bizi bekliyor değerli arkadaşım.
Sağ olun.
Güzel günler bizi bekliyor.
Sağ olun.